Sevgili öğrenciler merhaba. Bu dersimizde Scratch'te video algılama eklentisinin komutlarını göreceğiz. E, bu komutları daha net görebilmek için birlikte FruitNinja oyunu tasarlayacağız. Oluşturalım. E, FruitNinja oyununu hepimiz oynamışızdır. E, dokunmatik yüzeylerde telefon, tablet gibi parmağımızı ileri geri hareket ettirerek meyveleri kesiyoruz. Bilgisayar ortamında oynarken fareyle kesiyoruz. Bizim yapacağımız oyunda ise video algılama eklentisi sayesinde görüntümüzle, el kol hareketlerimizle meyveleri keseceğiz. Çok keyifli olacak. Hemen bir isim verelim arkadaşlar. FruitNinja yazalım. Evet. Ee, gördüğünüz gibi bloklarımın olduğu kısım burada. Kod yazacağım, e, kodlarımı sürükleyip bırakacağım alan burası, sahnem burası, kuklalarımı koyacağım yer burası. Peki, ben ilk olarak bu kukladan, bu kuklayı istemiyorum. Bunu siliyorum. Ve sahneme bir dekor eklemek istiyorum. FruitNinja oyunuyla alakalı bir dekor. Ee, hazır bir dekor bulabilirim ama daha konuyla alakalı olması için e, Google'a bakın FruitNinja Background yazdığınız zaman background arka plan demektir. Ve görsel araması yaptığınızda bakın birçok seçenek karşınıza çıkacak. Ben bir tanesini indirdim. E, yalnız indirirken size tavsiye edeceğim şeylerden bir tanesi. E, bu bakın sayılı olan e, zaman, e, puan gibi ya köşelerinde sayılar yazan e, resimleri tercih etmeyin. Çünkü onlar resim, resim olduğu için e, sürekli sabit kalacaklar. Bu da istediğimiz bir şey değil. E, böyle sadece resim şeklinde olanlardan tercih edebilirsiniz. Ben hemen dekorumu ekleyeyim. Bakın burada dekor eklemek için dört farklı butonum var. Kütüphaneden dekor ekleyebilirim. Kendim bir dekor çizebilirim. Rastgele bir dekor kütüphaneden buraya getirmesini isteyebilirim. Ve internetten indirdiğim dekorları dekor yükle komutuyla sahneme çağırabilirim. Bakın ben daha önceden indirmiştim FruitNinja. Bakalım, evet geldi dekorumuz. Dekor geldi fakat istemediğim birkaç özellik var. Bunlardan bir tanesi bakın şurada ve şurada boşluk var. Ben tam olarak kaplamasını istiyorum. Hemen vektöre dönüştür diyorum arkadaşlar. Ve şöyle yapalım. Evet, vektöre dönüştür dediğimizde bakın yeniden boyutlandırmak için bana e, bir şans veriyor. Ben de hemen e, evet ortalıyorum. Şu anda görsel olarak tam istediğim konum. Şimdi bütün oyunları tasarlarken arkadaşlar oyunun nasıl başladığını, nasıl başlamasını istediğinizi şeye söyleyin mutlaka. E, oyuncu bilsin. Ben mesela bunu bir Çizim kuklası yapacağım. İçine bir yazı yazacağım. Bir yönerge yani. Oyuna nasıl başlanılmasını istiyorsun? Oyuna başlamak için boşluk tuşuna bas diyeceğim ben. Tabii sizler farklı tuşları tercih edebilirsiniz. Boşluk tuşuna bas. Evet, oyuna başlamak için boşluk tuşuna bas dedik. Daha sonra nerede görünmesini istiyorsam faremle alıp bu kuklamı oraya bırakıyorum. Ve diyorum ki hemen kod kısmına gelerek daha ekranda hiçbir şey yokken yeşil bayrağımızı tıkladığımızda sen görün. Nerede görün? Şu anda koy, nereye koyarsanız bakın hemen koordinat buraya kendini yazıyor. Orada görün diyebilirsiniz. Ee, bakalım. Öğretmenim bu koordinat komutunu koymasam olur mu? Ya olur ama bunu hani hep söylüyoruz. Siz bu koordinat komutunu koymadığınızda kuklanız e, siz farkında olmadan belki farenin yanlış bir hareketiyle sahnenin dışına bile çıkabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla siz her zaman sen burada görün değil, şu noktada görün değil, işinizi garantiye alın. Bakalım. Evet. Peki oyunumuzun demek ki başlangıcı boşluk tuşuna basılınca, boşluk tuşuna basılınca oyunun başladığına dair bir haber salmasını istiyorum arkadaşlar. Mesela ne haber olsun? Start haberi diyebilirsiniz, başla diyebilirsiniz. Bu bütün meyvelerinize hadi artık e, bizim sıramız geldi, e, biriniz çıkın haberi olacak yani. Başla haberini salacak boşluk tuşuna basınca. Bu arada bakın bir sürü burada farklı tuşlarla da başlatabilirsiniz. Ben boşluğu tercih ettim. Şimdi başla haberi gelince diye yine bir olay komutum var. Bakın başla haberini aldığında, başla haberini aldığında bir defa her şeyden önce ne yapmalıyız? Gizlemeliyiz. Neyi gizlemeliyiz? Bu kuklamı gizlemeliyim. Ve şimdi burada biraz karar vermek karar vermem gereken birkaç unsur var. Bunlardan bir tanesi meyvelerin sırası. Önce hangi meyve çıkacak? Elma mı? Armut mu? Karpuz mu? Hangisi? E, bence burada böyle birinci sırada elma, ikinci sırada karpuz, üçüncü sırada muz gibi bir sıra yerine her seferinde benim onları öngöremeyeceğim bir şekilde rastgele ya da komut dilinde biz ona random diyoruz. Random bir sırayla rastgele bir şekilde meyvelerim fırlasınlar.
Ve e, diğer karar vermem gereken şey yukarı mı aşağı mı meyveler gitmeli? Hareketleri nasıl olmalı? Bu yine tercih size bağlı arkadaşlar. Benim yaptığım oyunda meyveler arkadan aşağıdan çıkacaklar. Bakın aşağı, siz, aşağı burası. Ee, aşağıdan çıkacak. Peki öğretmenim aşağı sağ mı aşağı sol mu? İşte yine burası e, bizim az önce söylediğimiz benim, benim onları öngöremeyeceğim bir şekilde, rastgele bir şekilde sağ sol e, bu yatay olan X koordinatında herhangi bir yerde gelecekler. E, benim ben de onları işte hemen yakalayıp kesmeye çalışacağım. Çünkü her seferinde benim onlara işte sen sağ, soldan gel muz, sen sağdan gel karpuz gibi bir şey söylesek oyunun bir heyecanı da kalmaz. Dolayısıyla onlar, onları ben öngöremeyeceğim. Bilgisayar sürekli random bir değerle onları atayacak. Bunları karar verdikten sonra işim çok kolaylaşacak. Kodları hemen ona göre hızlıca yazacağız arkadaşlar. İlk olarak meyveyi hangi meyvenin hangi sırada çıkacağını belirlemek için bir değişken oluşturuyorum. Bu değişken niçin önemli? Meyve fırlat yazalım ismine. Bakalım niçin önemli olduğuna. Bu arada bunu yine göstermek istemiyorum. Ekranda bunun görünmesine gerek yok. Evet, meyve fırlat haberi, meyve fırlat değişkeni oluşturdum. Bakın oyuna başla haberi gelince benim meyve fırlat değişkenim sürekli kendini kaç meyve varsa o kadar random bir değerde sürekli değiştirmesini istiyorum ben. Mesela işte bir ile on meyvem varsa bir ile on arasında bir sayı tutacak. Yok üç meyvem varsa bir ile üç arasında bir sayı tutacak. beş meyvem varsa işte elma, armut, karpuz vesaire. Kaç meyveniz varsa o kadar sayı yazacağız arkadaşlar. Mesela üç ise elma fırlatacak. iki ise karpuz fırlatacak. Ve bunu sürekli yapacak. Oyun bitene kadar. Peki ben şu anda bir yapacağım. Çünkü sadece tek meyve üzerinden çalışacağız. Meyve ekledikçe buradaki sayıyı değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi bunu az önce söylediğimiz gibi sürekli yapacak dedik bakın. Sürekli rastgele bir sayı seçecek. Daha sonra buraya mesela otomatik olarak şu anda ne seçecek zaten? bir seçecek. Şimdi meyve fırlat değişkeni kendine sürekli yeni bir değer atarken koşullarım da onu sürekli kontrol etmeli. Kaç çıktı? Kaç çıktı? Eğer mesela eşittirle kontrol ediyoruz arkadaşlar. Eşittir bir ise. Ne eşittir bir ise? Meyve fırlat değişkenimiz eşittir bir ise ne yapmalı? Hemen bir haber salmalı.
Hadi elma senin sıran demeli aslında. Yeni haber diyelim. Elma. Şimdi bu böyle bir haberim varsa artık elma kendi sırasının geldiğini bilecek. Bununla işim çok kolay olacak. Ee, mesela dediğimiz gibi biraz sonra muz ekleyeceğiz. Muz eklediğimizde otomatik olarak bu sefer bir ile iki arasında bir sayı tut diyeceğiz. Bazen bir tutacak, bazen iki tutacak. iki haberinde de hemen bir muz haberi salacağız. Bu sefer de muz çıkacak arkadaşlar. Ben hemen bir elma kuklası yine ekliyorum. Burada öğretmenim yani Scratch kuklalarından mı kullanmalıyım? Tercihi size bırakıyorum. Herkesin ister internetten indirirsiniz, ister buradan burada olanlardan kullanırsınız. Tercih size bağlı. Peki elma tabii ki oyun başladığında görünmeyecek ama şu anda onu en son yazacağım. İlk olarak elmama diyorum ki elma haberi geldiğinde sen ne yap? Görün. Normalde gizleyeceğiz ya. Normalde sen görün ama görünürken tabii yine nereden görünecek? Hani az önce bahsetmiştik ya, nasıl görünmeli? Ekranıma nasıl gelmeli? Biz bunu şöyle yap- yapıyoruz arkadaşlar. E, aşağıdan gelecek diye konuşmuştuk. Ben böyle en aşağı bırakmaya çalışıyorum elmamı. Bakın eksi yüz doksan bir gibi bir değer oldu. Daha da bıraktığımda eksi iki yüz diyebiliriz. Y koordinatı, bakın Y koordinatı yukarı aşağıyı bize belirtir. Eksi iki yüzden yani en aşağıdan çıksın kısacası. X'im ise X önemli. X dediğimiz şey bu yatay koordinat. Bakın X. Burası eksi x'tir. Sol taraf, sağ taraf ise artı x'tir. Orta ise sıfıra sıfır noktasıdır. Bunu unutmuyoruz. Diyorum ki elmamı en sola bırakıyorum bakın. En sola bıraktığımda bakın x'im eksi iki yüz altı, sağ tarafta artı iki yüz altıdır. Bakalım ikisi arasında rastgele bir sayı seç. Random bir koordinat seç diyeceğim. Sol ve sağ arasında. Bakın o zaman hemen operatörlerden bu rastgele komutunu alıyorum. Hemen buraya diyorum ki eksi iki yüz altı ile artı iki yüz altı arasında bir sayı seç. Yani en sol ile en sağ arasında bir sayı seç. Bunlardan herhangi birini seçebilir. Dolayısıyla en aşağıdan çık.
Kendini orada göster. Peki gösterdikten sonra ne yapacak? Hareketine başlayacak artık. Hareketine başlarken nasıl bir şey izleyecek yine arkadaşlar? Sürekli bir şekilde ben burada şunu düşünüyorum. Yani eğer elma soldan çıktıysa, sol altta belirdiyse sağ üstten çıksın. Yok sağ altta belirli, belir çıktıysa bu sefer sahneyi sol köşeden terk etsin istiyorum. O zaman yapacağım şey yine basit. Her, hemen sürekli e, bakın burada operatörlerden küçüktür ya da büyüktür e, operatörü var. E, bizler şimdi şöyle buraya koyduğum zaman hani sıfır sıfır noktası diyoruz ya tam ortaya. X eksi x dediğimiz sol taraf. O zaman e, benim sıfırdan küçüktür dediğim bütün değerler, x sıfırdan küçüktür dediğim bütün değerler aslında e, sol, elma soldan çıktı mı? Eğer elma soldan çıktıysa, ekranın solundan çıktıysa ne yapsın diyorum? En sağdan ekranı terk etsin. En sağ yukarıdan. Ne kadar sürede yapsın bunu? Bir saniye ideal. Bakarız eğer çok hızlıysa ya da çok yavaşsa değiştiririz onu. Şimdi sağı, sağı biz biliyoruz zaten en sağ noktayı iki yüz altı idi. E, pardon, X'e yazacağız tabii ki onu. Orada o hatayı yapmayalım. Y olarak da sayfanın hani çıkarken en aşağısını belirlemiştik. Bakın eksi iki yüz diye. Bu sefer de en yukarısını belirliyorsun. Bunu yine belirlerken elmanı e, yukarı bırakabilirsin. Burada çok yüksek bir değer vermeyelim arkadaşlar. Eksi yüz seksen dört. Ben bunu eksi yüz pardon yüz seksen beş diyeceğim buna. Neden öğretmenim daha büyük bir rakam vermiyoruz? İşte elma bu sefer bir türlü mesela iki yüz diyor öğrenci. iki yüze ulaş, ulaşamayınca ne yapıyor? Ekranı bir türlü terk etmiyor elma. Yukarıda sallanmaya başlıyor. yüz seksen beşe gidecek bir saniyede ve hemen kendini gizleyecek arkadaşlar. Bunu da yine yapmayı unutmayın. Çünkü elma artık sahne içindeki hareketini bitirdi. Gizlendi. Yerini diğer meyveye bırakacak çünkü. Şimdi ben bunu yaptım. Bu soldu. Hemen bir kopya çıkarıyorum. Bu sefer aynı şeyi sağ için yapacağım. Yani soldan çıkmıştı. Böyle de yapabiliriz de ben kafanız karışmasın diye bu sefer büyüktür operatörünü alacağım. Yani diyeceğim ki x sıfırdan büyük mü? Çünkü x sıfırdan büyükse nedir? Artık sağdan çıkmıştır. Sağdan çıktıysa bu elma bu sefer soldan terk edecek. Sol dediğimizde eksi iki yüz altı diyoruz arkadaşlar.
Kendini sonra gizleyecek. Burası benim için ideal şu anda. Tabii elmamıza bir de başta ne demiştik? Oyun başladığında ekranında görünmesini istemiyordun. Hemen onu da mutlaka her meyve için oyun başladığında gizlen komutu verin arkadaşlar. Yoksa oyun başladığında meyveleriniz böyle sahnenizde olur. O da istenen bir görünüm değil tabii ki oyunumuz için. Peki çalıştıralım. Şu anda ben boşluk tuşuna basacağım ama oyunumda bir hata var. Onu sizin görmeniz için özellikle bırakıyorum. Bakın ben boşluk tuşuna bastığımda elma sürekli böyle şu noktalarda kendini gösterecek. Sapı görünecek. Evet, gördüğünüz gibi sürekli elma bir yerlerden beliriyor. Ama sahne içinde bir türlü ne yapamıyor? Giremiyor. Bunun nedeni arkadaşlar. Bakın biz kukla birde meyve fırlata diye bir haber oluşturmuştuk değil mi? Hani sürekli bir rastgele bir sayı seçiyordu meyve için. bir ile bir arasında demiştik sadece elma olduğu için. Sürekli biri tutuyor. bir, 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 bir diyor. bir dediği için sürekli elma haberini hemen salıyor. E, elma haberini duyan elma kendini hemen bu koordinata götürüp göstermeye çalışıyor. Ama e, bakın içinde gezme süresi var. Eğer soldan çıkacaksa da sağdan çıkacaksa da bir saniye içinde ekran, e, bakın ekranın içinde, sahnenin içinde gezmesi lazım. Ama ben o bir saniyeyi burada ona vermeliyim, sağlamalıyım. O bir saniyeyi ben ona sağlayacağım. Diyeceğim ki sen her meyve fırlat haberini, e, meyve fırlat değişkenini atadığında ve daha sonra o haberi saldığında o meyvenin gezinmesi için ona bir saniye ver diyorum. Bakın bir saniye ver. Bakalım bir saniye verdiğimizde acaba istediğimiz görünümü elde edecek miyiz? Bakın ne kadar güzel bir görünüm elde ettik. Bundan sonra diğer meyveleri yapmak o kadar kolay ve pratik olacak ki tek yapmam gereken hemen bir kukla seçelim. Buradan yiyecek yaptığınızda alt kategorileri de hızlıca bulursunuz. Elma, özür diliyorum, muzu seçiyorum bu sefer. Yine geliyorum bakın elma, elmanın komutlarını tutup muzun üstünde bırakıyorum. Bunu da yine bırakıyorum ve geliyorum. Bakalım gelmiş mi? Evet, tıklandığında gizlenecek bakın. Yalnız tabii değiştirmem gereken şeyler var. Onun için ilk olarak hemen kukla birimin komut kısmına geliyorum. Bakın diyorum ki artık iki meyvemiz var. Sen bir ile iki arasında bir sayı tutmalısın bu sefer.
Eğer meyve fırlatım bir ise tamam elmaydı. Hemen bir kopya daha çıkarıyorum. Diyorum ki ama iki de çıkabilir. iki çıkarsa bu sefer sen yeni bir haber sal. Bu haberin adı muz haberi olsun. Okey diyorum. Muz haberini şu fazlalık olmuş. Her seferinde bir saniye beklemesi yeter arkadaşlar. Çünkü sahnede bir saniye sürede gezecek zaten. Bakalım. Burada yapt, burada bu değişikliği yaptıktan sonra hemen muz komutlarının içindeki muz komut muz kuklamın içindeki komutları değiştireceğim. Muz haberini aldığında diyorum. Evet, burası olması gerektiği gibi muz haberini aldığında bunu yap. Bakalım şimdi. Boşluk tuşuna bas diyor. Basıyorum. Bakın muz çıktı. Evet. Başta hep muz çıksa da şu anda rastgele random bir değer atıyor. Hemen hızlı bir şekilde bir meyve daha ekleyeceğim. Bakalım ne ekleyelim bu sefer? Watermelon ekleyebiliriz. W yazabilirim. Yine direkt yiyeceğe basabilirim. Bu kuklaları seyretmek istiyorsam böyle içinde biraz gezebilirim. Bakın strawberry var, çilek. Hmm, bakalım başka neler var. Harflerimiz var başka oyunlar için kullanabileceğimiz. Yiyecek diye hemen alt kategori yapalım. Bakın watermelon'um var. Hatta kesilmiş e, şekilde de e, biraz sonra yapacağımız e, kuklalarımın farklı e, kılıklarını e, bu karpuzda hazır bir şekilde bulabileceğiz. Yine aynı şekilde alıyorum bakın komutu üstüne bırakıyorum. İlk meyve kuklamı komutlarını yaptıktan sonra diğerleri ne kadar kolay fark ettiniz değil mi? Hemen diyorum ki bir kopya daha çıkaralım senden. Şöyle yerleştiriyorum. Şu bir saniyeyi hemen koyuyorum. Durduralım oyunumuzu. Artık bir ile üç arasında bir sayı tutabilirsin diyorum. Çünkü üç meyvem var. Ve üç e, eğer hmm, benim buradaki sayıcım, buradaki değişkenim kendini üçe e, getirdiyse bu sefer sen yeni bir haber sal. Ve bu sefer o haberin adı da karpuz olsun.
Ve hemen karpuzuma geliyorum. Karpuz haberini aldığımda bunu yap diyorum. Hazırsanız bakalım yine. Elma, elma, devam. Karpuz çıktı bakın. Elma, karpuz, muz, muzu bekliyoruz ve muzumuz da geldi. Gördüğünüz gibi bütün meyvelerim rastgele bir şekilde sahnemin içine giriş yapıyorlar. Hazırsanız hepinizin heyecanla beklediği kısma gelelim. Video algılama komutları. Şimdi video algılama komutları normalde sizde sol tarafta görünmeyebilir. Bakın eklenti ekle kısmıyla ben daha önce eklemiştim. Sizler de video algılama eklentisini ekleyebilirsiniz. Burada altını çizmek istiyorum. Eğer bir web kameranız, bilgisayar kameranız yoksa buradaki komutları kullanamazsınız. Bir işe yaramaz. O önemli. Evet, bakın tıkladığımda geldi. İlk olarak e, ne yapmak istiyorum? Şimdi başlangıç kuklama gelelim ve diyorum ki oyun başladığında sen kapalı ol. Ne zaman açılayım? Boşluk tuşuna basıldığında sen videoyu aç. Yalnız burada e, şey bir sıkıntı olacak. E, videoyu açması biraz sürüyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, o daha videoyu açarken meyveler fırlatılmaya başlıyor. Bakalım. Boşluk tuşuna basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, meyvelerimiz e, fırlamaya başladı. Ondan sonra görüntümüz geldi. E, bunu nasıl çözeceğiz? Çok kolay. Diyorum ki meyveleri fırlatmadan önce, bakın meyve fırlat değişkenim burada. Sen bunu fırlatmadan önce bize, bize biraz zaman tanı. Ne kadar? Bir buçuk saniye, iki saniye yeter. Bir buçuk çok fazla olur hatta. Özür diliyorum. İki çok fazla olur. Bence bir buçuk iyidir. Ama oyuncu için de böyle bir bekleme süresi olmuş olacak. Birlikte bakalım yine. Bakın meyvelerimle görüntüm aynı anda gelmiş oldu. Durduralım yine. Peki nasıl keseceğiz? Kesme işi en kolay iş arkadaşlar. Hemen bir kopya çıkarıyorum. Bunu niçin yapıyorum? Çünkü bir tane tüm elmam. İlk olarak tüm elmam gelecek. Sonra ise e, tabii benim hareketimle elmamın e, bölündüğünü görmesini istiyorum oynayan kişinin. Ve bunu bu şekilde kopyasını çıkararak yapıyorum. Kopyasını çıkarmadan yapan öğrencilerim oluyor. Tüm elması da gidiyor bu sefer. E, bu hataya düşmeyin. Mutlaka önce kopya çıkarın. Kopya çıkardıktan sonra bitmap'e dönüştür var. Bakın hızlıca dönüştürüyorum bitmap'e. Niçin dönüştürüyorum? Çünkü şurada seç komutu var bakın. Bu seç komutuyla elmamı seçiyorum tam ortadan.
Ya da ortaya yakın bir yerden şöyle hafifçe elmamı aralıklı yapıyorum. Bunu bütün meyveler için yapacağız. Hemen bir kopya çıkarıyorum yine. Ve bunun için de yapıyorum. Hop diyorum bakın. Evet. Ve bunun için de yapalım. Tabii bir kopya çıkaralım. Karpuzumuzun kopyasını çıkarmamışız. İdeal. Peki. Kukla bire gelelim yine. Kod kısmına gelelim. Ee, şimdi ilk olarak e, mesela nasıl yapacağız? Elma tabii ilk olarak oyunun başında e, elma haberini aldığında çıkacak ya ortaya. Nasıl çıkmalı? Tüm elma olarak çıkmalı. Bunları bütün meyveler için mutlaka yapmalısınız. Yoksa kesik kesik elmalar gelebilir. Oyunumuzun başında bütün e, meyveleri nasıl gelmeli? Tüm olarak gelmeli. Kendi haberini alan, muzu alan, karpuzu alan, haberi alan meyve hemen ne e, kılığına geçecek orijinal olarak? Kendinin tüm kılığına geçecek. Sonra ne zaman kesik kılığına geçecek? İşte video algılama komutum burada. Video hareketim belli bir e, oranın orandan yüksek olduğunda on dersek bu çok küçük bir şey olur, değer olur ve sen daha belki küçük bir minicik bir kımıldanmanla bile meyven kesilecektir. Bu da güzel olmayacaktır oyunun için. Biz kırk olarak başlayalım. Bir deneyelim. Beğenmezsek yine e, oradaki rakamları değiştiririz. Video hareketimiz kaç olduğunda diyorum. E, kırk olduğunda Apple şeye geç. Kesik elmaya, Apple ikiye geç. E, tek yapmam gereken bunları diğer kuklalarımın üzerine bırakmak, bu kod bloklarını ve gerekli değişiklikleri yapmak. Hemen diyorum ki tabii ki e, muz ikiye geçmeyecek, e, elma ikiye geçmeyecek, muz ikiye geçecek. Yani kesik muza geçecek. Bu da aynı şekilde kesik karpuza geçecek. E, oyunumu başlatıyorum. E, ilk olarak hareketsiz duracağım arkadaşlar, sizin görmeniz açısından. Bakın meyvelerim geliyor. Böyle benim hareketimi kamera şu anda algılamıyor. Harekete başlayacağız. Evet. Gördüğünüz gibi böyle e, kesebilirsiniz. Bu Scratch'in eğlenceli bir komutu. Bununla ilgili birçok farklı oyun yapabilirsiniz. Bu oyunu geliştirebilirsiniz. E, kaçırdığınız eğer elma olursa e, can koyabilirsiniz. Canınız azalır. E, kestiğiniz elmalarda skor arttırabilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.